Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır benden istenen yorumlarda özellikle bu çevrede oturanların, Kırıkkale, Ankara çevresinde oturanların sorduğu ya da ev yapmak isteyenlerin sorduğu soruların üzerine bahçe evimin, şöyle ufak bir bahçe evi yaptım. Maliyet ve gezme videosunu yapacağım. Şöyle ufaktan çekmeye başlayacağım. Aklınıza takılan soruları soracağım. Olur da soruları anlatacağım. Olur da atladığım bir şey olursa yine yorumlarda sorarsınız. Ben de cevabını elimden geldiğince veririm. Şimdi öncelikle dış kapımızdan, bunu biz zaten tel örgü maliyeti falan arsa 1 diye başlamıştım video. Oradan izleyebilirsiniz. Dış kapı, tel örgü maliyetleri vesaire hepsini anlatmıştım. Şurada kilidimizi bir açalım öncelikle. Kilit de unutmamak için böyle üzerinden almadan kapıyı bırakmıyor. Daha doğrusu anahtarı bırakmıyor. İyi bir şey. Açtık kapımızı. Şurayı toprak doldurdum. Daha da aslında biraz daha almam lazım da artık enerjim tükendi. Yapacağız. Daha da yapacağız inşallah. Tekrar bir ilham geldiğinde. Burayı ben neredeyse 3-4 kamyon toprak var burada. Ve tek başıma attım. Yani en fazla 5-6 el arabası yardım almışımdır ki benim attığım 300-400 el arabasına öyle misafirle gelen can sıkıntısından bir tane attığı, iki tane attığı şeyler. Şurada bir tane arkadaşımın hediyesi çam var. Bunu köşeye diktim çünkü çam ağaçları bahçenin hatta içinde bile olmaz, ayıp olmasın diye diktim. Arsam 504 metrekare. Kırıkkale manzaralı. Burada yaşadığım için. Osmangazi Mahallesi burasının, Kırıkkale'nin yani en iyi müstakil ev mahallesi diyebilirim. Şekilde yeni yapılar çok. Oturanlar hep var da. Burası bahçe yeri gibi değil, müstakil evler burada. Şurada da annem patates ekmiş torbaların içine, köstebek yiyor diye. İki tane sarmaşık var. Yine eve çekeceğim birazdan. Şöyle patateslere su dökmezsek ölüyor arkadaşlar. 2 saniye. Şöyle hemen suyumuzu verelim. Bu arada evi şöyle yakın uzak çekimle alalım. Ev böyle ufak 15 15 30, yani 30 metrekarelik bir yer burası. Çatısı vesaire falan tamamen bir ev gibi. İçi dışı sıvalı, hatta içi boyayla, önce bir kat kireçle sonra boyayla, dışıysa iki kat kireçle boyanmış durumda.
Haricinde işte dış kapıyı sıfır aldım ama pişmanım bu kapıdan. Saç kapı bu arkadaşlar, çok ince. Ben de metal kapı olsun diye aldım ama kışın falan bu acayip soğuk geçirir. Onun haricinde ön direkler bir saniye sıfır ve silinmiş 3 tane direk var görüyorsunuz. Bunlar sıfır ve silinmiş güzel dursun diye. Haricindeki 10'a 10'lar, yani bunlar da 10'a 10. 10'a 10'lar arkadaşlar. İkinci el aldım çoğunu. Birkaç tane sıfır belki. Hatta sıfır hiç 10'a 10 almadım şu öndekiler haricinde. Başka önde bir tane ufak pencere var görüyorsunuz. Normalde pencere de eklemeyecektim. Pencere ise çıkma aldım. Normalde sıfırları 750 liradan başlıyordu en son. Hala da en fazla yani 800'dür. Çünkü ben yapalı çok olmadı. Ben 140 liraya aldım. Şimdi yapısını ayrıntılı göstereceğim size her yere. Geçelim. Şu musluğu çok soran oluyor. Su tesisatımı falan çektim. Şurada bir foseptik çukurum var. Üstü kapandı tabii ki. Foseptik çukurunun yapısında unutmazsam montajlarken ekleyeceğim. Şuraya tesisattan musluk çektim. Bahçe musluğu. Şöyle bir bahçe tabancası var. Şunu da aldım, reklamını yapmayayım. 10 metre. Yakınlar için çok güzel ama çok uzak mesela karşıya gitmiyor. Şu tahtayı falan en fazla geçiyor. Yani 10 metrelik bir yeriniz varsa öneririm ama haricinde sınırlı bir şey yani. Arkasını geçelim. Şurada bakın bir tane balkon lavabosu var. Şöyle. Giderin, aman ayağımıza döktük suyu. Burada gider. Giderden buradan sarmaşık var. Şurada da nar çiçeği var. Bunun burada da içeride bir lavabo var. Lavabonun hem orada su arıtıcısı da taktım bu arada. İlginçtir. Burada da bir arkadaşlar nar çiçeği var. Nar çiçeği taze yapraklar var vermiş görüyorsunuz.
Geçelim arka tarafa. Burada kalan birkaç malzemeyi koydum. Rüzgar falan atıyor haliyle. Şurada tuvaletin ne deniyordu buna? Adını unuttum işte arkadaşlar. Arka tarafa çatının yapısı. Yanları da kapattık çatının. <coughs> Şurada da odaya soba deliği bıraktım bir tane kış için. Bu arada spordan geldim. Biraz halsizlik olabilir, unutkanlık olabilir. Burası tamamen buranın altı hazır beton arkadaşlar. Çıkma beton attırdım. Bu su basman toplam bana maliyeti 3 sefer çıkma beton yaklaşık 1750 lira, bir de 100 lira, yani 2000 lira diyelim size bahşişlerle falan filan 2000 lirayı buldu. Çıkma beton. Çıkma beton nasıl oluyor? Hani böyle ufak yerler yaptıracaklar için söylüyorum ya da acelesi olmayanlar öneririm kesinlikle. Hazır beton birincisi, elle yapılan beton asla bir tutulmaz arkadaşlar. Kesinlikle yani şunu kazma kürekle delemiyorsunuz. Yani kazmayı vurup balyozu vurup neredeyse delemiyorsunuz. O kıvamda bir yer. Ama el yapımı betonu neredeyse yumrukla parçalarsınız. Buraya yani özellikle temele kesinlikle el yapımı karma beton önermiyorum. Hazır betonu da daha ucuza da getirtmenin yolu var. Ama bunun için irtibata geçeceğiniz kişileri bulmalısınız. Firmayı arıyorsunuz, diyorsunuz ki parça beton lazım işte bana, işte bunları işte organize eden biri oluyor genellikle. Tabii bu işi kaçak yapmayacaksınız ki önermem kaçak. Adam diyor ki abi diyor işte şu an diyor 2 metreküp beton kaldı elimde diyor. İşte gönderiyorum diyor. Mesela normalde 1000 liraysa metreküpü 500 liradan sana metreküpünü gönderiyor. Tabii bu göz kararı. Bana mesela abi sana 3 gönderiyorum dedi. 3 gelmedi eminim. Kapımı açıyorum bu arada. Ha, burada bir tane tezgah yaptık. <laughs> Şuraya tuğlalarla dizdim. Dışını sıvattım, sonra da boyadım. Yani birçok şeyini de ben yaptım gerçi de. Ustalar da yaptı. Ben de yardım ettim. Su tesisatını falan sağ olsun komşum yaptı. Görüyorsunuz içi dışı sıvalı. Ayakkabımızı çıkartalım. İçeri ayakkabıyla basmıyoruz. Kapıyı açtığımızda şurada hemen bir lavabo var. İlginçtir ki arıtma suyum bile var. Hatta bir su içeyim. Şöyle arıtma suyum, çok severim arıtma suyunu. Özellikle Kırıkkale'de yaşayanlar bilir. Kırıkkale'nin musluk suyu içilmez arkadaşlar. Lavabom falan kusursuz çalışıyor, nazar değmesin. Çatıyı göstereyim şimdi içeriden size. Biraz akıtıyorum ki su tankının içinde. Şurada bir tane çıkma kanepe aldım. 150 ya da 250 lira olması lazım. Ya da 200, hatırlamıyorum da o civarlarda. Şimdi soba borum burada. Çatım bu şekilde kapalı. Üstünde zifli kağıt var. Çatının yapısını falan göstereceğim. Pencere çıkma olduğu için ters takıldı. Böyle çalışmıyordu falan bir kısımları. Babam tamir etti falan filan, yardım etti sağ olsun.
Dolap molap koyduk. Şurada da tuvaletim var. Tuvalet taşım. Arkada tabii ki musluğu var. Gayet iyi. Bir tane aslında tuvalet kağıdı asacak yer lazım. Şunun üstüne astık. Güzel yani. Aklınıza takılır abi işte foseptik koku yapmıyor. Sıfır koku. Normal tuvaletten bence daha da temiz. İç kısmı çıkıyorum. Şimdi maliyetlerden hemen aklımda kaldığınca bahsedeyim. Burası bana yaklaşık arkadaşlar her şey dahil, tel örgü dahil 60 bin liraya falan mal oldu. Tel örgüden o kapısı falan, tel örgüden 17 bin lirası falan çıkarttığın zaman 30 küsür yani. Ya burası bana maksimum her şey dahil 40 bin liraya mal oldu diyelim arkadaşlar. Her şeyi uygun tuttum. Hazır beton için demir atmadım. Burası bana su basman 2000 liraya mal oldu. Ayaklar falan var. Bunlar ufak şeyler 50'şer liradan. İşte en pahalı şeyler ona onlar, tahtalar, ahşaplar, bunlar çok maliyetli. Çatı çok maliyetli arkadaşlar. Çatının işte buraya toplam 35-40 tane falan 5-10 aldım. Tabii bir sürü malzeme de kaldı. Arkada anlattım, gösterdim. Bunları sonradan bir yerlere kullandım. Ondan sonra ki kalmasının hiçbir zararı olmuyor. Daha da fazla kalsın. Örnek veriyorum, bir yere 30 tane gidecekse en az 35 alın. 40 gidecekse en az 50 alın. Benden size söylemesi. Çatım bu şekilde. İç kısmı OSB yaptım. OSB'nin üstüne zifli kağıt döşedim. Zifli kağıdın üstüne de shingle, membran shingle serdirdim arkadaşlar. Bu yan tarafta da kalan OSB'ler ki OSB'ler çok pahalı. O 3000 lira falan tuttu OSB'ler bende. Kalan iki parçayla da tam oturdu yanları kapatmak için. Biraz riskli oldu bu yanları kapatmam. Çünkü burayı da kapatmazsam bu sefer de kışın rüzgardan çatıyı atmayı riski oldu. Oraya da bir çare bulacağız. Şunlar çam 10'a 10 keresteler, sağlam. Yani kesinlikle 10'a 10'lar, 5'e 10'lar arkadaşlar bana göre çam olsun. Yani eğer ev yapacaksanız ya da selvi kavak mı oluyordu? Selvi kavak ama selvi kavak diyenler var da ben kesinlikle çam öneriyorum. Çam eğilmiyor. Dik duruyor, sağlam duruyor. Kapımızı açık unutmuşuz. Şuralar korneşte perde taktım. Yani mesela bana yorumlarda ya şunun maliyeti ne kadar falan diye ayrıntılı sorabilirsiniz. Yani buranın böyle bir yerin maliyeti ortalama arkadaşlar şu günün parasıyla söylüyorum. Maksimum 40 bin lira. Eğer ki ustaya, ustalık gelirse arkadaşlar çatıcı ve kalıp ustası aynı kişiydi. O adama ben 3 gün bir çalıştı. 2 gün bir çalıştı pardon. 2 gün kalıbı için çalıştı. 3 gün çatı için çalıştı. Günlüğü 300 liradan verdim ama son gün sadece 2 saat uzatmak için 200 lira daha fazla verdim. Yani son gün 500 liraya çalışmış oldu. Çünkü normal saati bitmişti. 5'te bitiyordu, 6'da bitiyordu örnek veriyorum. Dedim ki uzat fazlasıyla verin parasını. Fazlasıyla verdim yani 2 saate neredeyse bir günün 3'te 2 parasını verdim. Neredeyse değil, bir günün 3'te 2 parasını vermiş oldum. Sıva ustasına çok gitti. Sıva ustası normalde daha kısa sürmesi lazım. Bir güne sürmesi lazım ama sıva ustası amcamız kendi işini, her şeyini kendi halletti. Yani kalıp ustasına falan biz yardım ettik. Her şeyini koşturduk. Harcını kardık, işte tahtasını tuttuk. Ama <clears throat> sıva ustası kendi malzemesini kendi taşıdı. Harcını kendi kardı vesaire falan. O adama da 1000 lira bir verdim. Sonradan da tekrar su basmana şunu göstermedim. Açayım içeride. Onu da yapamadı ama sağ olsun, canı sağ olsun, önemli değil. Şu gördüğünüz gibi şap attı tabana. Ama şapı düzgün atamadı. Hop. Örümcek girdi içeri. Küçük lan. Kaçırdık, neyse sonra alırız. Şap attırdım. Şap attırmasını için geldiği günde de işte kalan işte duvarın sıvası falan. Ha bu yaptığım işçiliklerin şeyin içinde duvar da var. Duvarın bimsi de var, işte malzemesi de var, işçiliği de var, sıvası da var yani. Yani bunların hepsi 50 bin lira. Ama ben sadece dışarıdan hani ben birine götüre yaptır derler. Hani birine verirsin dersin ki bana şunu yap, şu kadar derler. Sadece bunun kamelya halini arkadaşlar 50 bin liraya yapıyorlardı duvar hariç. Ben 40 bin liraya duvarla birlikte bunu yaptım. Yani tel örgü bilmem ne vesaire, kapılar, her şey dahil. Buradaki her gördüğünüz şey bana perdesi, tel örgünü falan 60 bin liraya yakın bir miktar tuttu. Çatımı da şuradan son kez göstereyim. Yani arkadaşlar söyleyeceğim pek bir şey yok daha fazla. Zaten her şeyi uzattım. Tabii söylediğim malzemeler arasında arkadaşlar o kadar masrafın arasında. Yani kalemler arasında su tesisatı, su bağlama ücretleri, su abonelikleri, işte örnek veriyorum şu el arabasına kadar ekledim. Yani siz sadece sizde olan malzemelerle çok daha uyguna mal edersiniz. Yani inşaat malzemeleri, inşaat maliyeti öyle aklınızda çok büyüteceğiniz kadar pahalı şeyler değil.
Video buraya kadar.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.